Hepinize merhaba arkadaşlar. Sesim böyle çıktığı için özür dilerim. Akşam oldu. Akşamları böyle çıkıyor sesim. Bugün sizlerle güzel fotoğraf çekme yerlerini göstereceğim. Kanalıma abone olup videoma like attıysanız hemen geçelim. Şimdi ilk olarak Marinette'in evinde, yani herhangi bir evde olabilir. Yani herhangi bir ev derken illa sizin olmasına gerek yok yani. Ay sesim çok kötü çıkıyor. Yani normal Marinette evi olması gerekiyor. Şimdi buraya geliyoruz. Dönüyoruz. Ay. Böyle güzel bir fotoğraf çekebiliriz. Bak o da ya. Bu arkadaşım yapmış. Bunu silmesem de olur. He. Ben paylaşmışım. 4 saat önceymiş, bir gün önce falan falan. Yok ya, bunu silmeyeceğim. Şeyi sileceğim arkadaşlar. Kendi çektiğim şu fotoğrafı sileceğim. Bir de şunu sileceğim. Oldu arkadaşlar. Böyle çok güzel bir görüntü oldu. Evet arkadaşlar, şimdi geri gidelim. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ama özel bir yer açayım arkadaşlar, öyle çekin. Eskiden ama artık kreatörün yanına pek fazla gitmiyorum arkadaşlar. Çünkü çok kalabalık oluyor. Ben sıkılıyorum. Oldu mu? Olmadı. Bir daha deniyoruz arkadaşlar. Oluyor. Oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle fotoğraf çekebilirsiniz. Ya da arkadaşlar son olarak buradan bir emoji mesela bunu seçip ay yok buymuş. Fotoğraf çekebilirsiniz. Bak ya, yine mi? Ne yapacağım? Kreatörde fotoğraf mı sileceğim ya? Ay bu ne alaka? Ben şimdi böyle bir şey çekmedim arkadaşlar.
Bak ya arkadaşlar, kreatörlerle fotoğraf silerim. Hiç umurumda değil. Oldu. Oldu. Evet arkadaşlar, böyle yapabilirsiniz. Ben de sileceğim ama çok kötü bir fotoğraf oldu. Yani ben çekmiştim ama yine de kötü bir fotoğraf olmuştu. Şimdi arkadaşlar şöyle uçurumun kenarına gidelim. Şöyle bir şey çekebilirsiniz. Ya bir şey arıyorum da var mı? Var mı? Ki unuttum ki. Ben de her şeyi unutuyorum. Heh, arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Oy. Böyle bir şey de yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4. Bunu da sileyim. Arkadaşlar o da kalp atmış. Popstar. Tur oldu arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu arada özel dünya derseniz böyle romantik de var arkadaşlar. Aa, şurası güzel. Onu da göstereyim arkadaşlar. Biraz acayip bir video. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bakın şurada bir tane gördüm. Onu almak istiyorum. Yuppi. Neyse, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.